Nikola Tesla'nın hayatını anlattığımız video serisinin beşinci videosuna geldik. Bir önceki videoda neler olmuştu? Öncelikle Tesla üniversiteyi kazanmıştı en son ve üniversitenin ilk yılı bittiğinde evine döndüğünde babasından takdir beklerken aslında çok iyi bir başarı sergilemişti. Babası onu takdir etmemişti çünkü hocalarından babasına mektup gitmişti. Mektupta diyordu ki bu çocuk burada daha fazla kalırsa çok çalışmaktan ölecek diyordu. Ve Tesla'nın aynı zamanda bir takıntısı da vardı, ondan bahsetmiştik. Başladığı her işi mutlaka bitirmek zorunda olma takıntısı bu. Bütünüyle yapmak istiyor kesinlikle ve Voltaire'in eserlerini okumaya başlamıştı. Ama Voltaire'in bir sürü eseri vardı ve hepsini bitirmeden asla durmayacaktı. En son bitirdiğinde de bir daha asla demişti. Bir önceki videomuz o şekilde sonlanmıştı. Bu videomuzda da Tesla'nın üniversiteyi bitirdikten sonra nerelerde çalışmaya başladığını ve yavaş yavaş artık ne işler yapmaya başladığını inceleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Nikola Tesla ailesinin yanından okuluna geri döndüğü zaman artık ikinci, üçüncü sınıfını okumaya başladı üniversitenin ve hocalar tarafından çok fazla ilgi görmeye başladı. Çünkü hem çalışkan hem de zeki bir öğrenciydi. Haliyle hocalar da onun üzerine titremeye başlamışlardı. Dersten sonra Nikola Tesla sınıfta kalıyordu, hocalar problemler veriyordu, o problemleri çözmeye devam ediyordu vesaire. Kendisi de artık tasarımlar yapmaya başladı. Uçak tasarımı yapıyordu, motor tasarımı yapıyordu. Tabii çizim olarak, anlatım olarak hocalarla tartışıyordu bu konuda. Sonra artık üniversitenin son sınıfına doğru bu şekilde ilerlerken bin sekiz yüz seksen yılında, yani üniversitenin son sınıfı oluyor bu. Babası yanına çağırıyor. Diyor ki Bohemya'nın Prag kentine gel. Burada okulunu bitir. Böyle olması gerekiyor diyor. Nikola Tesla da o tarafa doğru gidiyor ve son yılını da orada bitiriyor. Orada bitirdikten sonra artık tabii Nikola Tesla'nın hani bir şeyler yapması gerekiyor ve o sıralarda da telefon hattı çekiliyor Avrupa civarında. Macaristan'dan da Budapeşte'ye bir hat kurulacak. Yeni bir telefon hattı kurulacak. Bu bahsettiğim telefon hattında da onun bir yakını çalışıyor. Kim çalışıyordu ona bakıyorum şu an. İdeal bir fırsat gibi görünüyordu. İşin başında bir aile dostumuz bulunmaktaydı. Aile dostu diyor. Yani orada çalışmak için bile Nikola Tesla bile olsanız, tabii yirmi dört yaşlarında bu sırada, gidip orada illa bir milletvekili tanıdığınızın olması gerekiyor. Tabii milletvekili değildir de ben öyle benzetme yapmak için söyledim. Daha sonra bu hastalık gerçekten diğerlerinden biraz daha farklı ve diğer insanların yaşadığı hastalıklardan da farklı. Nikola Tesla'nın görme ve duyma duyuları çok fazla aşırıya gidiyor. Çok iyi şekilde görüyor ve çok iyi şekilde duyuyor. Normalde de zaten normal insanların üstündeydi. Fakat bu hastalıkla beraber artık çok uç bir düzeye geliyor. Hatta bununla ilgili bahsettiği bir şey var. Onu da okuyacağım sizlere. Diyor ki bin sekiz yüz doksan dokuzda kırk yaşımı devirmiştim ve Colorado'da deneylerimi sürdürürken beş yüz elli mil uzaklıktaki gök gürültülerini oldukça net bir şekilde duyabiliyordum. Genç asistanlarımın işitme sınırı yüz elli milden çok az fazlaydı. Bu da demek oluyor ki kulaklarım on üç kat daha hassastı. Kendisi beş yüz elli mil uzağa duyabiliyor. Genç asistanlar yüz elli mil uzağa duyabiliyor. on üç kat. Yani tabii şimdi şunu düşünebiliriz burada aslında. beş yüz elli mil ile yüz elli mil arası üç dört kat, on üç kat değil.
Yani burada bir yazım hatası mı var? on üç kat daha hassastı kulaklarım diyor. Burada bir başka bir şey mi var acaba? Burada aslında küçük bir fizik bilgisi var. Yani eğer bu kitabın yazarı Nikola Tesla ya da herhangi bir fizikçi olmasaydı belki de burada üç dört kat yazabilirdi. Bu da güzel bir detay aslında. Neden böyle olduğunu videonun sonuna kadar siz düşünün. Ben videonun en sonunda neden on üç kat daha hassas olduğunu size açıklayacağım fizik yasasıyla. Şimdi devam edelim. Diyor ki fakat o zaman bile bu ruhsal bunalımı geçirdiğim döneme göre küp gibi sağırmışım. Budapeşte'de de üç oda uzağımdaki bir saatin tiktaklarını duyabiliyordum. Odada masanın üzerine konan bir sinek kulaklarında sersemletici bir gürültüye neden oluyordu. Birkaç mil uzaktan geçen bir at arabası tüm bedenimi sarsıyordu diyor. Yani bir de tabii bunun başka bir şeyi de var. Diyor ki nabız atışlarım ya normalin çok altında ya da iki yüz altmış gibi çok üstündeydi. Vücudumdaki tüm dokularda seyirmeler ve titremeler olurdu ve belki de tahammül etmesi en zor olan buydu. Tanınmış bir doktor günlük almam için yüksek dozda potasyum bromür vermiş ve hastalığımın benzeri görülmemiş ve tedavisi imkansız olduğunu söylemişti. Daha sonra Nikola Tesla'nın bu hastalığı giderek azalacak tabii. Şimdi o e, telefonun çekildiği şirkette çalışmaya başlıyor, telefon şirketinde. Fakat ne demiştik? Nikola Tesla bir işe başladı mı onu en iyi şekilde bitirmek istiyordu. Burada da bu iş hakkında şöyle bir şey diyor. Bir işe başladığımda çoğu kişinin aksine sadece kararlı olmazdım. Benim açımdan kutsal bir yemin, bir ölüm kalım meselesi söz konusuydu. Başaramayacak olursam perişan olacağım biliyordum. Yani bu hastalığa rağmen, hastalığı yeniyor dediğim bu arada hastalık tamamen geçmiyor. Hayatı boyunca devam edecek bu. Ama giderek biraz daha hafifliyor. Normal insanlardan artık yedi sekiz kat fazla olacak şekilde hafifliyordur büyük ihtimalle. Tabii bir de alışma süreci de var. Her insan her şeye alışır. Bence hatta insanların en büyük özelliği bu alışma olayıdır. Biz ne olursa olsun bir bacağımız kopsa bile hani ilk başta tabii ki zorlanırız ama bir süre sonra bununla yaşamaya alışırız. Tesla da bu şekilde hem hastalığı biraz hafifliyor hem de kendisi biraz alışınca normal yaşantısına devam edebilecek duruma geliyor. Ve bu elektrik hattında gerçekten çok iyi bir başarı sergiliyor. Tesla herkesin dikkatini çekiyor ve o sıralarda insanların dikkatini çektiği zamanlarda kumsalda bir gün yürürken akşamüstü hafızamdan asla silinmeyen bir şeyi anlatmak istiyorum diyor ve diyor ki bu hayranlık uyandırıcı satırları okurken, satırlar derken bu arada Goethe'nin bir şiirini okuyor o sırada. Bu satırları okurken birden ışık patlaması gibi bir fikir aklıma geldi ve bir anda gerçek netleşti. Bir dal parçasıyla kuma altı yıl sonra benim adımla Amerika Elektrik Mühendisleri Enstitüsü'nde gösterilecek grafikleri çizdim ve arkadaşım eksiksiz bir şekilde anladı. Aklımdaki görüntüler son derece net ve bir kaya kadar da sağlamdı. O derece ki ona şöyle dedim. Buradaki motoru görüyor musun? Bunu tersine çevirmemi izle. Duygularımı kelimelere dökmem imkansız. Heykelini canlandırdığını gören Pygmalion bile daha derinden etkilenemezdi diyor. Burada bahsettiği kişi bir tane tabii ki heykeltıraş ve heykellerine aşık oluyor. O da diyor ki ben de çizdiğim, o kumda çizdiğim şekle, motora bu şekilde aşık olmuştum diyor. Benim tahminim orada çizdiği şey indüksiyon motoru. Kendisi kitapta bahsetmiyor ama ben indüksiyon motoru olduğunu düşünüyorum onun. Daha sonra bu telefon hattında gösterdiği üstün başarıyla artık oradaki telefon hattının çekilme işi bitiyor. Orada başka icatlar, geliştirmeler de yapıyor bu sırada tabii. Ve Paris'te bir iş teklifi geliyor. Orada Bay Puskas diye bir adam var. Bu Puskas aslında telefon hattının başında olan kişi.
Paris'te işine devam edecek. Tesla'yı da yanına çağırıyor. Diyor ki gel burada icatlarına devam et, biz seninle güzel paralar kazanırız, güzel işler yaparız diyor. Ve Paris anısını şöyle anlatıyor Nikola Tesla. Bu büyülü şehrin zihnimde yarattığı derin etkiyi asla unutamam. Şehre varışımdan birkaç gün sonra yeni yerlerin büyük şaşkınlığı içinde sokaklarda dolaşıp durmuştum. Yapılacak çok sayıda şey ve görülecek çok çekici yerler vardı. Fakat ne yazık ki kazancım aldığım gibi harcanıyordu. Bay Puskas yeni bir çevrede nasıl geçindiğimi sorduğunda durumu tam da şu sözlerle anlattım. Ayın son yirmi dokuz günü zor geçiyor. <laughs> Yani Tesla bile olsanız etrafta böyle kafeye vesaire gidip gezerseniz paranız bitiyor. Tabii o sıralarda. Daha sonra Tesla'ya bir Alman şirketinden teklif geliyor. Evet, burada devam ederken bir şirket, bir tane demiryolu yapımında çalışan, çalışan bir şirket. Orada ışık düş-, döşüyor oralara ve ışıklarda bir kısa devre oluyor. Bu kısa devreden sonra da duvar tamamen yıkılıyor, şirketler kavga ediyor, artık anlaşmalarını imzalamıyorlar. Ama Tesla'yı çağırıyorlar. Diyorlar ki sen az buçuk bir Almanca da biliyorsun. Hem bu işi çöz hem de o insanlarla aramızı düzelt. Bir şekilde bağla diyorlar. Tesla bu işi de çok layığıyla yerine getiriyor. Ve bir süre Almanya'da çalışmaya devam ediyor artık. Fakat Almanların Alman disiplini diye bir şey vardır ya, Alman çalışma disiplini ve detaycılığı. Buna pek alışamıyor, hatta sevmiyor bunu. Bununla ilgili bir anısı da var. Diyor ki Alman ayrıntıcılığı ve verimi. Verimini şöyle tırnak içinde yazmış, verimi diye. Çok verimli olduğunu düşünmüyor. Hakkında fikir vermek için oldukça komik bir olaydan bahsedeceğim. Bu olayı da okuyup bu videoyu bitireceğiz. Tabii şeyi de anlatırım, mil olayını. Diyor ki koridora bir elektrik ampulü yerleştirilecekti ve uygun yeri belirledikten sonra kabloları döşemesi için montajcı çağırdım. Bu kadar. Ampul takılacak veya yerini göstermiş, montajcıyı çağırmış Tesla. Bir süre çalıştıktan sonra mühendise danışılması gerektiği sonucuna vardı ve dediği yapıldı. Mühendis birkaç itirazda bulundu ama sonuçta ampulün belirlediğim noktanın beş santimetre üzerine yerleştirilmesine karar verildi. Bunun üzerine de dediği yapıldı. Ardından mühendis endişelendi ve müfettiş Avrdek'in haberdar edilmesi gerektiğini söyledi. Bu önemli kişi geldi, incelemelerde bulundu, düşünüp taşındı ve lambanın başlangıçta benim belirlediğim yer olan beş santimetre aşağı kaydırılması gerektiğine karar verdi. Ne var ki çok geçmeden Avrdek şüpheye düştü ve konu hakkında <laughs> baş müfettiş Hieronymos'u bilgilendirmeye ve onun kararını beklememi tavsiye etti. Baş müfettişin diğer acil işlerden kurtulabilmesi birkaç gün sürdü. Bir ampul takılacak sadece. Birkaç gün sürdü ama sonunda geldi ve iki saat süren bir fikir alışverişinden sonra lambayı beş santimetre yukarı yerleştirmeye karar verdi. Bunun son olması yönündeki ümitlerim baş müfettiş dönüp şöyle söylediğinde yıkıldı. Meclis üyesi Funk o kadar müşkül pesenttir ki onun kesin onayı olmadan bu lambanın yerleştirilmesi için emir vermeye cesaret edemem. Böylece bu önemli adamın ziyareti için hazırlıklar başladı. Sabah erkenden temizlik ve cila yapmaya başladık. Her yer süpürüldü, eldivenlerimi taktım ve Funk heyetiyle birlikte geldiğimde törenle karşılandı. Sadece adam bir lambanın yerini söyleyecek. İki saat kafa yorduktan sonra birden gitmem gerek diye bağırdı ve tavanda yer göstererek lambayı oraya koymamı emretti. Gösterdiği yer başlangıçta benim seçtiğim yerin tıpatıp aynısıydı. İşte bu <laughs> Bu detaycılık, herkese sorma, en iyi yeri bulma, en iyi şekilde işi yapma, bakın ne konumlara gelmiş. Alt üstü bir ampul takılacak. Tabii şu anki gibi düşünmeyin bu ampul takma olayını. O zamanlar her yerde bir aydınlanma yok. Her yerde e, elektrik de yok. Bu yüzden bunlar önemli olaylar da bu kadar da önemli olaylar değil. O, o müfettiş gelsin, bu müfettiş gitsin vesaire. Neyse, bundan sonraki videonun devamında artık Edison'dan bahsedeceğiz. Hepimizin bildiği Edison'la tanışma anısından bahsedeceğiz. Ve Tesla Edison hakkında kötü şeyler söylemiyor. Sakın diğer videolardaki yanılgılara kapılmayın. Edison'u gayet seviyor ve saygıdeğer bir adam olarak görüyor. Şimdi neyden bahsetmiştik? Bir de beş yüz elli mil, yüz elli mil meselesi vardı. Ne bu? yüz elli mil uzağa duyabiliyordu normal insanlar. Tesla beş yüz elli mil uzağa duyabiliyordu ama diyordu ki ben on üç kat daha iyi duyuyorum. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki manyetik alan ve ses dalgaları uzaklığın karesiyle azalacak şekilde ilerlerler. Yani bu ne demek? İlerlerler bile diyeyim. Neyse. Bu ne demek? <laughs> Bu şu demek. Siz birinden iki kat daha uzağı duyuyorsanız eğer, siz ondan dört kat daha iyi duyuyorsunuzdur. Çünkü o ses dalgası her uzaklık arttığında bu oranın karesiyle azalacak şekilde ilerliyor demektir. Umarım anlatabiliyorumdur. Yani yüz elli ile beş yüz elli arası üç dört kat. Yani dört kat desek on altı kat daha iyi duyuyor. üç kat desek dokuz kat daha iyi duyuyor. Tam bu arada bir yerde olduğu için de Tesla diyor ki ben on üç kat daha iyi duyuyordum. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Diğer Tesla videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.